Yine eğitimlerde yanlış sıralama yapmışsın. Ben hatanı söylemekten bıktım, sen hata yapmaktan bıkmadın. Böyle bir geri bildirim alsanız ne hissedersiniz? Çalışma isteğiniz, motivasyonunuz nasıl etkilenir? Çok olumlu cevaplar vermediğinizi tahmin ediyorum. Türkiye'de saygın kurumların yaptırdığı çalışan memnuniyeti araştırmalarında geri bildirim her zaman yöneticilerin gelişim alanı olarak ortaya konmaktadır. Bu eğitimde geliştirici geri bildirimi, başka bir deyişle karşımızdaki kişinin geliştirmesini istediğimiz yanlarını nasıl kendisine aktaracağımızı ve mesajımızı nasıl kabul etmesini sağlayacağımızı inceleyeceğiz. Geliştirici geri bildirimin amacı bir tespit veya gözlemimizi karşıdaki kişiyle paylaşarak o kişinin gözlemlediğimiz tutum veya davranışını doğru yönde değiştirmesini sağlamaktır. Sizce geri bildirim neden yöneticilerin önemli bir gelişim alanı olarak değerlendirilmektedir? Eğitim programlarımıza katılan binlerce çalışan ve yöneticiyle yaptığımız çalışmaların sonucunda en öne çıkan iki tane neden tespit ettik. Bunlardan birisi karşı tarafı kırmamak için geri bildirim verilmemesidir. Yani karşı tarafı üzmek istemiyor geri bildirim vermesi gereken kimse. İkincisi ise geri bildirimi karşı tarafı rencide edici, motivasyonunu düşürücü, geri bildirim veren kimse olarak kendi güvenilirliğimizi sarsacak şekilde özetle yanlış formatta verilmesidir. Bu da karşı tarafın bize olan güvenini zedelemesinin yanında geri bildirimi kabul etmemesine, direnç göstermesine neden olmaktadır. O zaman etkin, karşımızdaki kişinin mesajımızı net olarak alacağı, gücenmeden, rencide olmadan kabul edeceği, başka bir deyişle bizimle işbirliği sağlayacağı geri bildirimleri nasıl vermeliyiz? Verebileceğimiz geri bildirimler kısa, net ve açık olmalıdır. Geri bildirim amaçlı yapacağımız konuşma uzadıkça mesajımızın karşımızdaki kimse tarafından alınma olasılığı azalacaktır. Mesajımızı almamış olması ama bizim aldığını varsaymamız geri bildirimimizi ciddiye almadığını düşünmemize ve kendisine olan güvenimizin azalmasına neden olacaktır. Geri bildirimi doğru formatta vermemiz karşı tarafın almasına ve kabul etmesine fayda sağlayacaktır. Geri bildirime güçlü bir özellikle başlamalıyız. Olumlu özellikle başlamak, ortamı olumlu hale çevirmeye, dolayısıyla birazdan verilecek gelişim alanını daha rahat kabul etmesine fayda sağlayacaktır. Ayrıca hem olumlu hem de gelişim alanını ortaya koyacağımız için karşımızdakinin gözünde daha objektif olarak algılanırız.
Güçlü özellikten sonra anlamını terse çevirecek ama, fakat, ancak gibi kelimeleri kullanmamalıyız. Bu raporu çok güzel hazırlamışsın ama size olumlu mu geldi yoksa olumsuz mu? Genelde cevap olumsuz olduğu yönündedir. Oysa ki olumlu bir şeyler söylendi. Buna karşılık devamındaki ama etkisini terse çevirmiştir. Olumlu özellik sonrasında gelişim alanını ortaya koymalı ve bu gelişim alanını geliştirmesi durumunda kendisine sağlayacağı faydayı söylemeliyiz. Örneğin, çok sorumluluk sahibi bir insansın. Ciddi iş yoğunluğuna rağmen raporu kısa sürede hazırladın. Raporu yazarken imla hatalarına dikkat etmelisin. Bu senin üst yönetimce daha profesyonel birisi olarak algılanmana fayda sağlayacaktır. En son aşamada gelişim alanının alınıp alınmadığını kontrol etmek ve bu konuda ne yapacağını öğrenmek için bir soru sorulabilir. Örneğin, bu konuda nasıl bir aksiyon almayı düşünüyorsun? Şimdi bir örnek üzerinden geri bildirimde dikkat etmemiz gereken noktaları detaylandıralım. İşe her zaman vaktinde geliyorsun. Raporlarda çok dikkatsizsin. Bu konuda ne yapmayı düşünüyorsun? Sanki yukarıda belirttiğimiz formata uyduk. Ama çok etkili olmadığını, belki biraz yapay olduğunu düşünüyorsunuz, öyle değil mi? Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Verdiğimiz geri bildirimde olumlu yönle gelişim alanının birbiriyle ilgili olması gerekir. O zaman düzeltelim. Raporu tam vaktinde hazırladın. Çok dikkatsizsin. Bu konuda ne yapmayı düşünüyorsun? Artık güçlü yönü de gelişim alanını da aynı konu üzerine verdik. Biraz düzeldi ama hala tam uygun değil sanki. Belirttiğimiz olumlu yönde karşımızdaki kimsenin hangi kişisel özelliği öne çıkıyorsa vurgulamak olumlu etkiyi arttıracaktır. Çok sorumluluk sahibi bir insansın. Raporları her zaman vaktinde hazırlaman bunun güzel bir göstergesi. Çok dikkatsizsin, bu konuda ne yapmayı düşünüyorsun? Bir de gelişim alanını kişisel özelliğine, karakterine değil de bir davranışa bağlarsak neyi farklı yapması gerektiğini ve bunun kendisine sağlayacağı faydayı belirtirsek tam olacak. Çok sorumluluk sahibi bir insansın. Raporları her zaman vaktinde hazırlaman bunun güzel bir göstergesi. Raporlarını teslim etmeden önce imla hatalarını da kontrol etmeni rica ediyorum. Bu sayede raporlarını inceleyen üst yönetim gözünde daha profesyonel bir imaj yaratırsın. Bu konuda ne yapmayı düşünüyorsun?
Bu sayede sözü karşımızdakine vermiş ve verdiği cevaptan ne derece mesajımızı alıp almadığını, ne kadar kabul edip etmediğini anlamış oluyoruz. Gelişim alanında vereceğimiz geri bildirimde dikkat edeceğimiz noktaları özetleyecek olursak, güçlü bir kişisel özellikle başlayalım. Bunu nasıl tespit ettiğimizi belirtelim. Sonrasında ama, fakat, ancak gibi kelimeler kullanmayalım. En etkili geçiş için bir nokta koyup bir es verelim. Devamında neyi farklı yapması gerektiğini belirtelim. Farklı yapmasını istediğimiz davranışın kendisine faydasını belirtelim. Güçlü özellikle gelişim alanının birbiriyle aynı veya benzer konular olmasına dikkat edelim. Bir soruyla verdiğimiz geri bildirimi ne derece aldığını, ne derece direnci olup olmadığını kontrol edelim. Ve tabii ki kısa, net ve açık olalım. Vereceğiniz etkili geri bildirimlerle takdir edilen, ilham veren, örnek alınan ve güvenilen liderlikte ilerlemenizi diliyoruz.